Muhteşem Süper Kupa derbisi birazdan başlayacak. Şanlar. Galatasaray başladı. Orta bir kez daha Mauro Icardi ve gol! Muhteşem bir gol! Mauro Icardi 1-0'a geçiyor Galatasaray. Harika bir vuruş. Muhteşem bir gol. Galatasaray golü buluyor. Mauro Icardi. Süper vurdu. Mauro Icardi. Olağanüstü bir gol. Mauro Icardi'den Livakovic'i mağlup ediyor. Harika bir voley. İrfan şut. Muslera. İsmail Yüksek. O şutla bir vuruş ve top ağlarda gol. Olağanüstü goller. Olağanüstü goller. Bir kez daha bu sefer İsmail Yüksek'ten. Harika bir gol. İsmail Yüksek. Davinson Sanchez'e çarpan top. Kaleye gidiyor. Mauro Icardi. Icardi vurdu. Çok yavaş bir vuruş. Livakovic'te kaldı. Fred. İsmail Yüksek. Szymański. Szymański sıyrılamadı. Fred aldı. Fred. Fred pas bekliyor Edin Dzeko. Edin Dzeko aldı. Szymański. Szymański döndü. Abdülkerim Bardakçı. Mertens. Artı bir verildi ilk yarının sonuna. Ferdi sıyrılamadı. Becao ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Galatasaray 1, Fenerbahçe 1. Süper Kupa mücadelesi derbide eşitlik bozulmuyor oldu. Şut dışarıya Mertens. Pas Mauro Icardi. Mauro Icardi ve gol! Mauro Icardi. Icardi golü buluyor. Gol geliyor Icardi. Icardi 2-1 yapıyor. Galatasaray'ı öne geçiriyor. Mauro Icardi. Ferdi orta içeriye Dzeko ve gol! Becao 2-2. Becao 2-2, muhteşem bir karşılaşma. Galatasaray kaçıyor. Fenerbahçe kovalıyor adeta. Derbide Süper Kupa'da 2-2 oluyor.
Becao vurdu Muslera. Mauro Icardi. Mertens. 80. dakika. Davinson Sanchez. Sergio Auri. Wilfried Zaha. Zaha geriye döndü. Torreira. Icardi. Osayi Samuel. Szymański ile çıkıyor Fenerbahçe. Szymański ne yaptı öyle? Pas Icardi. Zaha. Zaha'dan Icardi'ye. Icardi Osayi ayak koydu. Bir kez daha Mertens Osayi. İki kez ayak koydu. Artı 5 verildi. İrfan Can Kahveci ile gidiyor Fenerbahçe. İrfan Can. İrfan Can sokuldu içeriye. İrfan. İrfan. Orta şansı. Orta. Edin Dzeko. Dışarıya vuruyor Edin Dzeko. Mutlak gol şansı. Yararlanamıyor Fenerbahçe bu pozisyonda. 90. dakika. Zayt oyunda İsmail Yüksek yerine. Muslera. Cengiz Ünder ve Kahveci yerine oyuna girdi. Edin Dzeko son bir şans için yükleniyor derken top kaybı Abdülkerim Bardakçı. Tete Galatasaray son şansı iyi değerlendirmeye çalışıyor derken maç bitiyor. Maç 2-2 sonuçlanıyor, uzatmalara gidiyoruz. Çok etkili geldi Ndombele içeriye. Son anda müdahale Brahim Mertens. Sokuluyor. Joshua King. Batshuayi. Batshuayi direkten döndü. Cengiz'in pası. Joshua King vurdu Muslera. Livakovic dikkatli. Mauro Icardi. Livakovic. Mauro Icardi kaçırıyor. Livakovic kurtardı. Edin Dzeko, Muslera dikkatli. Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko da kaçırıyor. Muslera. Mertens geliyor. Mertens, Livakovic. Livakovic. King Muslera dikkatli. King vuruyor top ağlarda. Tete geliyor. Tete vuruyor o da. Cengiz geldi. Kaçırdı Cengiz. Galatasaray adına Torreira. Torreira, Torreira ve gol. Batshuayi penaltıda. Ndombele, Ndombele direkten dön. Nice geliyor, o da kaçırıyor. Muslera kurt. Zaha geldi. Zaha vuruyor topa. Ferdi geldi. Ferdi ve gol. Auri geliyor. Sergio Auri ve top ağlarda. Osayi Samuel kaçırıyor Muslera ve Süper Kupa Galatasaray'ın. Süper Kupa Galatasaray'ın. Muhteşem derbi. Süper Kupayı Galatasaray'a getiriyor Muslera.